Onlar oyuncu tayfasının en sevilen çiftlerinden. Mutlu ve eğlenceli beraberliklerini zaman zaman sosyal medyada paylaşan Begüm Öner ve Ceyhun Fersoy çiftinden bahsediyoruz. 80'ler dizisinde de birlikte rol alan ikili özel hayatlarında da setteki kadar enerjik ve pozitif. Ünlü çift şu sıralar aynı dizide rol alan arkadaşları Burcu ve Efe Altındeprem'le kızları Zeyno ile birlikte bodrum tatilinde. Belli ki arkadaş grubuyla çıkılan tatil hayli yaramış, yüzler gülüyor, herkes pür neşe. Dizinin temposundan yorulan ekip kendini Bodrum'un mavi sularına atmış. Atmış ama Ceyhun Fersoy suya girerken temkinli davranıyor. Yavaş yavaş suyun sıcaklığına alıştırmaya çalışıyor kendini. Neyse ki sonunda suya girmeyi başarıyor. Begüm Hanımsa hemen dalmış. Peşlerinde de Burcu ve Efe çiftini görüyoruz. Yanlarında da sevimli mi sevimli Zeyno var. Zeyno'nun belli ki suyla ilk tanışması değil, pek bir seviyor. Su kuşu gibi çıkmak istemiyor. Kah annesinin kah babasının kucağında sevinç çığlıkları atıyor. Bu eğlenceli dakikaların ardından Burcu ve Ceyhun suda biraz ilerliyor sohbet ede ede. Ceyhun Fersoy daha rahat edebilmek için sırt üstü yüzüyor ipek gibi berrak suda. Altın parmak çifti de malum kızlarını bırakıp uzaklaşamamış kıyıdan. Begüm Öner ve Ceyhun Fersoy arkadaşlarını yalnız bırakmamak adına tekrar yanlarına gidiyorlar. Begüm Öner, Zeyno'nun sevimli hallerine daha fazla dayanamıyor. Başlıyor suyun içinde onunla oynamaya. Bir batırıyor, bir çıkarıyor minik Zeyno'yu. Bu eğlenceli dakikalar 20 dakika kadar sürüyor. Sonrasında da dinlenmek için karaya çıkıyor 80'ler dizisinin oyuncuları.